Kötülük testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen sen minik sevimli bir şeytansın demektir. Eğer tüm sorulara cevap verirsen yaramaz bir şeytansın demektir. Eğer daha önce birine yanlış bilgi verip sonra güldüysen bir parmağını indir. Eğer ben sana demiştim demeyi seviyorsan bir parmağını indir. Eğer kalemini alan arkadaşının sen de kalemini aldıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olmayacak kadar kötüysen bir parmağını indir. Eğer başkasının pastasını görünce benimkinden güzel diye bozulduysan bir parmağını indir. Eğer sınıfta sessiz olun deyip sonra kendin konuşuyorsan bir parmağını indir. Eğer daha önce yaptığın bir suçu kardeşinin üstüne attıysan bir parmağını indir. Eğer oyun oynarken hile yaptıysan bir parmağını indir. Eğer kardeşine ya da arkadaşına oyuncak bozuk deyip yalan söylediysen bir parmağını indir. Eğer evde bir şeyi döküp ya da kırıp ben yapmadım dediysen bir parmağını indir, hadi itiraf et neyi döktün ya da kırdın yaz. Cesaretin var mı? Hadi bakalım kaç parmağını indirdin yorumlara yaz.